Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere E T S ikide nasıl kış modu yapılır bunu göstereceğim. Öncelikle size açıklama kısmından vermiş olduğum linkten, e, şu sayfaya geliyorsunuz. Buradan aşağı doğru indiğinizde, e, burada indir diye bir seçenek var. Buna tıkladığımız zaman bizi böyle bir sayfaya atıyor. Buradan da Confirm Download dediğimiz zaman, e, ve Free Download diyoruz. Evet, modumuz inmeye başlıyor. E, bir nokta iki gigabaytlık bir mod. E, ben indirdiğim için bir daha göstermeyeceğim indirmeyi. Şimdi masa üstüne geçip size nasıl yapılacağını göstereceğim. Evet, modumuz indi. E, modumuz şu. E, buradan öncelikle belgelerime geliyoruz. E T S ikiyi seçiyoruz. Buradan mod klasörünün içine indirmiş olduğumuz, e, modu kes ve yapıştır diyerek ne atıyoruz. E, şimdi burada bir işimiz kalmadı. Buradan sonraki ayarları oyunda halledeceğiz. Evet, oyunumuzda mod yöneticisine giriyoruz. E, indirmi, indirmiş olduğumuz mod, e, şu. Bunu sizde etkin olmayacak. Siz üzerine geliyorsunuz. İki kere tıklayıp etkinleştiriyorsunuz. Değişiklikleri onayla diyorsunuz. E, şu an modumuz aktif. Şimdi oyun içinden birkaç tane kare göstereceğim.
Arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şu an kış modu da aktif. Ee, eğer sizde kar yağmıyorsa ayarlardan e, yağmur yağma ihtimalini sona çekerseniz bu sorun çözülecektir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.